Teke beyi, teke beyi, şerbeti eceli içiverdi. Hakikat köprüsü dar geldi de ve yerlere düşüverdi. Bir velinin tek parmağı yeri göğü tutar bir gün. Dağlar silinir anında ve dik başını ey kara toprak, onu dahi yutar bir gün. Düşünce atından ol teke beyi, Alaiye beyi gördü gerçeği. Bir dergah ki bahar yüklü içinde, gönül bahçesinin en nadide çiçeği. Hoşgörünün bal damlatan ağacı, rahmet yüklü bulutların ölçeği. Güneş, cümle yıldızları topladığında çevresine, aşk ile nasıl dönerse aybalam, seven ve sevdikleri de aynen öyledir işte. Günlerden bir gün sevenleri toplanmıştı çevresine. Aşk ateşinde yanmak, ışık olmak için. O gönüller sultanı kaldırıp başını buyurdular ki, iki pınar çıktı meydana, iki pınar. Biri bal, diğeri yağ. Akar da akar, akar da akar. Varın doldurun yağ ile balı. Bizim gaybinin babası Sancak Bey'i yola revan olmuş çıkıp gelmekte. Üç yüz atlısı ile hem de. Konuğumuz ola erenler. Ertesi gün burala, buradadırlar bilesiniz. Konuk edelim dergahımıza. Yağı bal ile karıp hoşça bir vakit varın hazırlanın olmaz mı? İşitip bilişip gitti dervişan. Vardılar pirin işaret ettiği yere, bal ve yağ akar bir çeşmenin karşısında durdular, hayran oldular. Doldurdular kapkacak ne varsa. Üç gün, üç gece doldurdular. Dördüncü gün gelende pir, şimdiden sonra ol pınardan su aksın dedi. Dervişan, sultanım bu pınarları koyun kıyamete değin böyle aksın bal, yağ. Nice fakir fukara mümin, hayır dua kılsınlar size, yadigarınız olsun bu çeşme bize. Sultan buyurdu.
O dediğiniz olur. Lakin miri canibinden ademler gelir bizden sonra. Malımsarlar çeşmeyi, kavgaya tutuşurlar, vermezler fakire fukaraya. Gariban yanaşamaz bile buraya. Endişemiz ondandır. Gelen de dördüncü gün vardılar gördüler. Pınarlardan su akar. Kesilmedi kaç asırdır bu çeşmenin suyu. Yağı bal çeşmesi derler adına. Güneş cümle yıldızları topladığında çevresine, aşk ile nasıl ışık dağıtırsa cümlesine aybalam, sevene sevdikleri de aynen öyledir işte. Bu hali gördü, bildi ki Sultan Abdal Musa Hazretleri velayet, keramet sahibidir. Teke Bey'i düşmanca davranmış, öldürmeye gelmişti. Heyhat, atından inemeden daha aldı dersini, taştan taşa vurdu başını. Bu hali gören Alaiye Bey'i yaptığı işlere nadim oldu. Tövbe ve istiğfar kıldı, fikreyledi. Dedi ki, varıp o er ile o ulu sultan ile mülakat edelim. Öpüp mübarek ellerini yüz sürelim dergahını, dileyelim özür, tabi olalım kendisine. Ve üç yüz adamla kalkıp Alaiye'den Abdal Musa Sultan'ın dergahına çıka geldi. Çıka geldi. Tam üç yüz askerle dergahın dayandılar kapısına, indiler atlardan aşağı, destur alıp sultandan içeriye girdiler. Öptüler sultanın o mübarek ellerini, yüz sürdüler eşiğine dergahın, ışığı bölüştüler. Beylik, sultanlık neymiş? Soyundu cümle gömleklerden, diz çöküp tutundu Hazreti Pir'in ışık salkımı parmaklarına, yumdu gözlerini, yapıştırdı dilini üst damağına. Tekrar et, tekrar et söylenileni. Etti, tekrar et. Tövbe derler işte buna. Dünya menfaati ne varsa ne, o tarihe kadar yapılmış olumsuz hal hareketten, urbadan, şandan, şöhretten kurtulup da deli gönlü bir eşiğe yıkmaktır ki, Alaiye Bey'i işte cümlesini yıkıverdi. Aşk ve ilim hamlıkta değil, olgunlukta ışıldarmış. Bir tövbenin tek bir cümlesi göğü yeri tutarmış. Kudret silgisi silende maziyi, getirende ışıltı yarınları, karar kılan da insanoğlu. Hak gelende batıl uçup gidende bir başka güzel olur gönül, bir başka güzel olur insan. Alaiye Bey'i de bir başka güzel oldu, bir başka güzel insan oldu tövbesiyle.
Bir bey, bir derviş, bir eşek. Üç yüz at bekleşir bahçede, üç yüz yiğit eşikte. Bu gelenler üç gün, üç gece konuktur. Bu gelenler safa geldiler, hoş geldiler, hoşça geldiler. Bir sofra ki önlerine konulan, kudret bahçelerinin bal dutundan tatlısı, aşk çeşmesinin suyundan sürahiler dolusu umut, su ve sevda. Bir sancak beyi, bir derviş, üç yüz yiğit, gece yıldızına arttılar öylece. Yaprakları dökük ağaçlar gibi atlılar, yağmur altında ıslaktılar. Yakomoz kıran sulara gömüldüler. Sohbetin orta yerinde doydular. Sessizliğin uğultusunda doldular. Dipsiz geceden mana helezonlarında salınıp pişmiş ekmeğe döndüler gönül fırınında. Işkınlandılar seherlere. Hüzün inceliğini giyindiler sakin. Ham meyve kokusu yüzlerde olgun parıltılar. Gül terlemesinde bir ses var. Üç yüz atlı da suskun, üç yüz dil. Dervişler hizmet etti. Gaybi Bey dahi görüşe yazdı babasıyla, öptü elini, öpüldü iki gözü de Gaybi Bey'in. Ve iki vakitte iki kez dedi ki beylerbeyi, a oğul, kurban olayım aklına fikrine, ereteğin tutmuşsun ya ne güzel. İki cihan mamur oldu sana bil, kaygı nedir bu dünyada? Silivermiş durmuşsun ya ne güzel. Seni sana, seni büyük veliye, hikmete uzanır bilirim yolun. İçinin baharında tebessümün goncası. Bugünden sonra su yeşili duhandan eksik etme bizi de. Olur mu sen a oğul? Ve sultan destur alıp veda etti. Gönül rızası ile teslim etti Gaybi Bey'i oğlunu sultana, döndü otağına Alanya'ya.
Olsun. Yansın, yakınsın. Yakınsın vilayetin nuru aşkına.
Gaybi Bey kaldı tekkede.
Çırağımız yansın, yakınsın velayetin nuru aşkına.
Gitti babası saltanatına, o kaldı gönül erenlerine hizmet etmeye.
Eyvallah.
Sultanlar Sultanı Abdal Musa sünnet nazarıyla baktı Gaybi'nin yüzüne, dedi: Kaygıdan kurtuldun, şimdiden sonra kaygısız oldun. Gaybden gelip gaybe giden Gaybi Bey, akıllı, arif, kamil ve elbette aşka aşık, divaneler divanesi, abdallar abdalıydı.
Hayır hizmet hizmetinizden şefaat ederiz.
Kimsenin yarışmaya giremediği, çok okuyan, tefekkür eden, pirine yüreğini veren birisiydi.
Kalaca ve Sultan Hazretlerini hürmeti emriniz hazırlarını hazırlarız.
Pehlivandı, güçlüydü, kuvvetliydi.
Hizmet sahibinin hizmeti kabul için.
At üzerinde silahşörlükte, ok atmakta, kılıç çalmada, gürz sallamakta yoktu eşi benzeri.
Canlar, bir erkan, Yoluyla duamızı yaptığımızın secdeye koyup
Özümsemişti hayatı, eşyayı, dünyayı, sırrın sırrına ermişti tekkede.
mağfiret dileyeceğiz.
Tebessüm ediyordu olmuşa olacağa.
Bismillah Allah Allah.
Kaygıları silmişti can evinin camlarından.
Maksat hayır ola, hayırlar esas ola, şerler def ola, meydanlar pak ola.
Biraz da şakacı, mizahi bakıyordu her şeye.
Gönüller mesut secde ve niyazlarımızı Cenab-ı Hak kabul eyleye. Hak Muhammed Aleyhisselam'ın gökçüsü, bekçisi, yardımcısı ola.
Gece, kara, zift, zindan.
On Efendilerimiz on dört paklarının keşfi kerameti
Gece, kara zift, zindan, kaygının sonsuzluk türküsü, işkence kancası ruh kökümde.
ve nazil ola. Duası bizden, kabulü Allah'tan ola. Bu dua Hazreti Abdülhamid'in nefesi ve duası ola.
Sızım sızım dizlerimde titreme, nefesimde acılı bir tebessüm, değirmen taşı üstümde, altında inim inim inleyen ben.
Büyük, gerçeğe, mümine yar. İnşallah secdeden başlarınızı kaldır. Aziz kardeş, Cenab-ı Rabbel Alemin kul hakkıyla benim yanıma gel buyuruyor.
Un ufağım pazarlarda torba torba, uçurumlara gebe bir yıldızım.
Ama ben hakkımdan vazgeçerim. Çünkü Er-Rahman Rahim diyor.
Adımı verin, esas adımı bana, dinsin kaygım, bitsin sızım, ben kaygısızım.
Ama kul hakkımdan asla asla diyor. Ben ona karışmam. Kulun rızasını almadan bana erişemez.
Dalsız, budaksız serinlik yok sultanım. Ağaç altı gölgeleri kaybolmuş. Pergel kollarımla sarılmışım güneşe, büngüldeyen seslerin içindeki al ateşe. Dokunsam yanacağım, dokunmasam öldüm. Var mı ufukların ötesine uçan at? Alın haritasının çizgilerinde hayat, yaralı kuşlarda yaralı kanat. İsmimin içinde bulmalıyım ismimi. Bir kapıdan dalıp ışıklı bir dergaha, kaybetmeliyim cismimi, ermeliyim çiğ düşmüş bir sabaha. Erimeliyim, erimeliyim.